Evet Pınar'cığım, sıradaki ödülümüzü alalım.
Sırada YILIN YENİ NESİL EĞİTİM KURUMLARI MARKA ödülü var. Ödülü kazanan İdeal Eğitim Kurumları adına sahne kurucular Murat Özdemir ve Abdülrahim Yıldız'ı alkışlarınızla davet ediyoruz.
İdeal Eğitim Kurumları ödülünü almak için sahneye geliyorlar. Çok tebrik ediyoruz kendilerini. Çok dinamik bir ikili geldi. Buyurun.
Evet, öncelikle RatelMedya ve Luna Medya ailesine çok teşekkür ediyoruz. Yıl 1922, Büyük Taarruz kazanılmış, düşman İzmir'den denize dökülmüş ve Mustafa Kemal orada bir şey diyor. Asıl savaş şimdi başlıyor. Asıl savaş cehalete karşı yapılan savaştır. 2004 yılında bu düşünceyle başarınız için varız diyerek çıktığımız yolda 2021 Türkiye ikincisi, 2022 Türkiye birincisi, 2023 Türkiye dereceleriyle çıktık. Ve inanıyoruz ki Atatürk'ün dediği gibi Cumhuriyet'in temeli eğitimdir. Bu temeli sağlam tuttuğumuz müddetçe ilelebet payidar olacaktır. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ödülümüzü vereyim ben size. Çok çok teşekkür ederiz.